Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ya ilahel alemin, ya erhamer rahimin, ya Rabbel alemin. Ya ilahi. Hamdini sözümüze sertaç ettik. Zikrini kalbimize miraç ettik. Kitabını kendimize minhaç ettik. Biz yoktuk, sen var ettin, varlığından haberdar ettin, aşkınla gönlümüzü bir karar ettin, inayetine sığındık, kapına geldik, hidayetine sığındık, lütfuna geldik, kulluk edemedik, affına geldik, yardımına geldik. Yardım eyle. Yardım eyle ya Rabbi. Sevdin Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de hilaleti, risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Serveri asfiya kıldın, hatemi enbiya kıldın. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kıldın. Ya Rabbi, şu anda senin medhu senan için kalem tutan eller hürmetine, seni tesbih için ikrara gelen diller hürmetine, felekleri nura, melekleri sürura, alemleri huzura kavuşturan veladeti Muhammed'i hürmetine, dergahı izzetine uzanan eller hürmetine, Allah Allah diyerek mübarek ismini anan safi diller hürmetine, vatanımızı bölmeye çalışan hainleri Kahhar ismi şerifinle kahreyle ya Rabbi, kahreyle ya Rabbi, kahreyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sen bizi kabul ettin ki şu an sana yalvarmanın şükrünü yaşıyoruz. Dualarımızı geri çevirme ya Rabbi. Şehitlerimize rahmetinle, merhametinle, şefkatinle muameleyle. Şehit ailelerine, yakınlarına, Türkiye'mize, vatanımıza sabrı cemil niyaz eyle. Hazreti Eyüp sabrı ihsan eyle ya Rabbi. Şehit ailelerimizin, milletimizin gözünden akan yaşları, hainlerin helakı eyle ya Rabbi. Her bir damla gözyaşını, Kabe'de yapılan dualar hürmetine, Kadir Gecesi yapılan dualar hürmetine, terörün helakı için kabul eyle ya Rabbi. Gözyaşımızı dindir, sızımızı dindir, anaların, eşlerin, yavruların acılarını dindir ya Rabbi. Şu mübarek cuma günü hürmetine. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı kabul eyle.
Rahmetin duamda etsin tecelli. Mehmet'i dağlarda kırdırma ya Rab. Gazabın terörü yutsun temelli. Yurduma kumpaslar kurdurma ya Rab. Asılsın Öcalan itinin postu. Asılsın. Gün yüzü görmesin eşihle dostu. Olmasın kimsenin ülkeme kastı. Kalleşlere sefa sürdürme ya Rab. Hainlerin bir bir ocağı sönsün. Evleri yılanlı mezara dönsün. Vatansız kahpeler yerde sürünsün. Felç olup kalsınlar, öldürme ya Rab. Ne mutlu yürekten birlik olana. Sevdamız vatandır aşkı bilene. Kahrını yoldaş et yoldan dönene. Ömründe bir kere güldürme ya Rab. Fitneyle fesada uğratma bizi. Arşa kadar yücelt diriliğimizi. Bozdurma haine birliğimizi. Bu cennet vatanı böldürme ya Rab. Yüzümüz ak olsun, kara düşürme. Vatanımı koru, zora düşürme. Ana yüreğini kora düşürme. Gülleri dalında soldurma ya Rab. Öndersiz bırakma vatanımızı, davamızı. Kanlı yaramızın kıl artık devasını. Bize düşman kimse ver belasını. Tövbesiz tek soluk aldırma ya Rab. Şehitlik şereftir, gazilik yüce. Türkiye'm güneştir öteler gece. Türk'ün göğsündeki imanlı güce. Kahpe hançeri çaldırma ya Rab. Katında duamı kabul et ne olur. Avşarın yolunda kurbanın olur. Bağrıma bayrağın al rengi vur. İki cihan oradan kaldırma ya Rab. Ahir ve akıbetimizi hayreyle ya Rabbi. Amin diyen bu Müslüman kardeşlerimizi iki cihanda da aziz eyle ya Rabbi. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.